Merhabalar, kolay gelsin. İyi oyunlar diliyorum, iyi günler diliyorum. Bu benim 59 level hesabım. 3 tane hesabım var. Diğeri de 50-36 level hesap. 59 levellerde olan arkadaşlar için bu videoyu çekeceğim. Günlük işlerimiz nelerdir? Neler yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor falan. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Param az kaldı. Makine falan aldım. Yeni makineler aldım. Almadığım makineler vardı. İhtiyaç duymuyordum ek hesap olduğu için. Dün yeni makineler aldım. Yani ek hesapta, diğer hesapta da video çekeceğim. Bu hesapta aldığımda ne kadar ürünler birikmiş. 30 bu kadar yani 58 tane soya sosu, 31 tane elma reçeli, 26 tane keçi peyniri, hatta dün 20 tane keçi peyniri daha almıştım. Bu şekilde aldığımda biriken ürünler bu şekilde. 1000 tane ağılımın kotası var. 1000'den fazla hiç yükseltmedim uzun süreden beri. Buradaki ürünleri büyük hesaba aktarıyorum. Diğer hesabımdaki ürünleri de, malzemeleri de büyük hesaba aktarıyorum. Oradaki ağılımı yükseltiyorum. Ağıl ambarımı yükseltiyorum daha doğrusu. Burada 1000 oldu. Da bu hesabı bu aralar aktif kullanmaya başladım. Ek hesapta oynayınca büyük hesapta günlük işlerim çabucak bitiyor. Diğer hesaplara da artık daha çok vakit ayırmaya başladım. Makineler falan dolduruyorum sürekli. İhtiyaç olduğunda özellikle derbi şeylerde 2 kat XP etkinliklerinde daha fazla ihtiyaç oluyor. Farm Pass görevleri bu hesapta çok zor geldi. İstakoz yakala diyor 10 tane. Bir tane istakoz havuzum açık. Sonra 15-45 tane domuz besle diyor. Bunu birazdan yaparız. Kamyon siparişini de tamamlarız. Çiftlik ziyaretçiler ürün sat diyor. Diğerleri de yani baya baya zor. 5 tekne sandığı 5 tane tekne gönder. Lokantada 10 tane hizmet et diyor. Şu elmayla havuç kolaymış zaten. Bu şekilde. Ben ilk önce ağılımda yer yok şu anda. Ağılımda ne kadar yer varmış? 97, 3 tane yer varmış. Şurayı bir toplayayım. Havuç ekeyim. Buradaki hesapları büyük hesaba, ürünleri büyük hesaba aktaracağım. Bu yüzden ekili dursun tarlamda, boş durmasın. Aktarım yapana kadar ürünlerimiz de hazır olsun. Havuç istiyor zaten tekne. Tekne göndermem lazım. Şuradan satış yapayım. İlk önce bir tane havuç sattım. Marul sattım. Marulların hatta bir bayasını satayım. Biraz patates, marul biri gelmeden alayım. Sonra 10 tane soya sosu, ne kadar yer varmış? 667, orada da bayağı bir yer var.
Testere dursun burada. Lazım olur. Son 10 tane beyaz peynir, domates suyu, şerbet, elma reçeli, mavi bere. Mavi bereyi fazla sattık. Da şuranın bir ekran resmini çekeyim. Videoda kapak resmi yaparım. Şunları toplayayım. Tekrardan alıp biraz rahatlatmam lazım. Ürün toplamak da bayağı bir zor oluyor. 10 tane bir peynir, vişne suyu, turta, sonra yine keçi peynirini satayım. 10 tane çikolata <laughs> ismini unuttum, aklıma gelmedi. 10 tane lollipop. Dün akşam takipçilere yardım etmiş miydim? Gazetede yardım ettiysem gelip alacaktır. Alacaklardır illaki. Ben bu tezgahı almam lazım. Ekran resmi çektiğim tabletten, diğer şeyden, büyük hesabımdan alıyorum bir yandan. Bayağı bir yer oldu herhalde. 779. Aynen bayağı bir yer olmuş. Yeterli bu kadar. Hatta şu dur bakalım. Yeterli bu kadar dursun. Şimdi ben günlük işlerimi yapayım. Buradan peynir çeşitleri, turtalar, ekmekler falan bayağı birikti zaten. Ağıl dolu olduğu için toplayamamıştım. Yine dolacak herhalde benim ağılım. Elma reçelleri. Reçeller güzel oluyor ek hesapta. Tavsiye ederim bir tane ek hesap açmanızı. Hatta diğer hesabımda da ne kadar reçel birikmiş onu da size göstermek istiyorum. Yine aldığım maden makinalarını özellikle bu hesapta aldım. Diğer şeylerde 2 kat XP etkinliklerinde bu aralar çok fazla istiyor. Maden ürünleri, şeyler mesela döküm kalıplar, kalıp çeşitlerinden çok fazla istiyor. Bu şekilde yaptım ve güzel güzel kelebeklerimiz de oluştu. Çok güzel bir ortam oldu şu anda bence. Derbiden şeyi göndereyim. Çok fazla ürün istiyor ama kaç tane kalmış? 5 tane kalmış. Yardım açsam. Bu biraz zormuş. 2 tane keçi sütü istiyor. Hayır.
Şuradan balları toplayayım. Size bir şey vermek için. Havuç olması lazım. Sizin karnınızı doyuramadım. Süt olması lazım. Bir tane kalas verdi bunlar da. Yem makinamız burada. Lütfen ağılım dolmasın. 894 dolacak gibi galiba. Ben şuradan ufaktan koyunları falan besleyeyim. Onları da makinalara atayım. İnek yemileri 27 tane olmuş. Yine 18 tane koyun yemi. Farm Pass görevini tamamlayalım. Umarım level atlarım 60 levelde şeyler açılıyor. Şu koyunları besleyeyim de. Farm Pass görevini tamamladık. 60 levelde jöleli şeker, zeytinyağı sosu açılıyor. Bir de 8 tane elmas geliyor. Sarımsaklı ekmek de var. Benim için iyi olacaktır. 5 tane bunu aldık. Şuna tıklıyoruz. Hızlı şekilde gidiyor bu. Koş koş koş. Yine bitmedi. Nereye gittin sen? 450 ol hadi. 449'da kaldı. Daha 150 tane var. 2 tane tamamlamam lazım. 75 bunu tamamlasam barınak hayvanı bir de çiftlik ziyaretçilerine ürün sat diyor. Onu tamamlayayım bari. 4 tane kakao istiyorsun Ernest amca sen. Şuradan biraz kakao toplayayım senin için. Al bakalım. Sen ne istiyorsun kız? Aa hayır. Ben bugün bunu tam... Oy 8 tane istiyorsun sen. Bütün ballarımı isteyecek. Utanmasa bütün ağılımı isteyecek. Buraya yine buğday ekleyeyim. Makinaları dolduracağım için ihtiyacımız olacaktır. Havuçlarımız yok. Hı. Şuradan madenleri topladım. Makinalarımızı çalıştırayım. Bir. Zaten birer tane açıkmış. Bir tane sana. 2, 1. Sizi de şöyle katayım. Da seni biraz şöyle bir alayım. Seni de ortaya bırakayım. Öyle daha iyi oldu gibi. Seni şöyle alayım. Hı. Öyle daha iyi oldu. Bu çorba mutfağı, bu da şu barıymış. 1, 2, 3 tane 3 tane krem ekledim oraya. 1, 2, 3, 4, 5 tane pastırmalı turta ekledim. 19 tane varmış, bayağı fazla. 1, 2, 3 tane ondan ekledim. Buğday lazım. Buğday da daha olmadı. Olana kadar şuradan havuç toplayayım. Aha, ben de buradan güzel şeyler buldum.
Yumurta. Pastırmayı da alayım. 10 tane ahşap levha gördük. Almışlar hemen. Tek taş yüzük de var. Başka da yine ahşap levha. Bu hesapta gazetede çok fazla ürün bulabiliyorum. Yardım edemeyeceğim. İlk hesabım olduğu için son yardımcılardan gelip alıyorlar ürünlerimi. Sadece gazetelerden alıyorum. Seni de göndereyim. Kaç oldu? 18, 2 tanecik kaldı. Şuraya beyaz şeker ekleyeyim. Burası dursun biraz. 6 taneymiş. 16 0 taneymiş. Çikolatalı dondurma ekleyeyim. Büyük hesapta hiç yoktu o. Şunu da göndereyim. Marul çok fazla. Bir tane kalas geldi. Başka yine buraya buğday ekledim. Buraya her zamanki gibi çikolatalı patlamış mısır ekliyorum. Nerede mısır kabımız? Burada. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta ballı patlamış mısırı da bu hesapta yapıyorum. Büyük hesaba aktarıyorum. Farm Pass görevimiz tamamlanmıştır an itibariyle. Hadi bakalım. 5 dakika içinde yeniden başlayacakmış. Uy. Uy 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 dedik. Bence yeni gelen biraz aksaklıklar vardı. Onlar gidebilir. Bazı arkadaşlar oyuna giremiyor. Onlar da gelebilir. Buraya bir Farm Pass puanı gerekliymiş. Sen ne istiyorsun? Takmışsınız siz ona. Ben güncelleme olmadan 1, 2 tane ekledim. Olsun o kadar. Bir tane bundan ekledim. Buraya da bir tane ahududu reçeli. Buraya her zamanki gibi vişne suyu. Uzun saatte olduğu için. Şuradan biraz toplayayım. Vişne suyu 1, 2, 3, 4, 5 tane ekledim. Buraya mavi kazak. Burası boş kalıyor. Farm Pass görevi vardı. O yüzden 15 tane kafe kulübesinden diyordu. Ürün topla dediği için o yüzden almıştım. Buraya çikolataları yerleştiriyorum. Lollipop falan ekliyorum. Bonbon ya da karamelli elma falan da yapıyorum. O şekilde değerlendiriyorum orayı. Buraya da bir tane elma. Elma lazım. Elmalar nerede? Elmaları bulduk. 1, 2, 3, 4. Buraya kızarmış domates ekleyeyim ya da 1, 2, 3. Ondan ekledim.
Ambarımız doldu. Buraya hemen yardım edeyim. 1, 2. Başka havuç var mı ki? Büyük hesaptan alsam. 29, 29. Yine karşılamayacak. Hatta hepsini bundan ekleyeyim. Bakıma gireceği için buraya da soya fasulyesi ekledim. Geri kalanını da şeker kamışı ekledim. Şuraya bir gideyim. Buraya da balık bölgesine de balık ağı atıyorum. Lazım oluyor. Derbide. Seni de alayım bakalım. 1, 2 tane ekledim. 1, 2, 3. Buraya şimdi ilgilenemeyeceğim. Buradan çıkıyorum. Çünkü bakıma girecek. Başka size göstermek istediğim bir şey var mı? Buraya bir tane de tereyağı ekledim. Hayvanlara besledim. Makinaları doldurmadık. Bunları dolduramam sadece. Keçi tavuk yemeği ekleyeyim buraya. Bu şekilde. Sizler karnınızı doyurdunuz. Ay, sizin yeminiz kalmamış. Birazdan aç durun. <laughs> Aç bırakıyorum size. Bu şekilde bütün işlerimizi tamamladık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olup kanalıma destek vermek için kanalıma abone olup yorum atarak ve like atarak desteğinizi sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Şuraya da. Bye bye. <laughs> Bye bye değil. <laughs> Hoşça kalın.